Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Tiyatro sanatı dinsel törenlerden doğmuştur. Doğru arkadaşlar. Tiyatroda dramatik örgü var. Evet, hikaye ve romanda olay örgüsü varken tiyatroda arkadaşlar dramatik örgü var. Roman ve hikayede bulunan anlatıcı tiyatroda bulunmaz. Çünkü tiyatroda oyunu oynayan kişiler var. Tragedyalarda efsanelerden, mitlerden alınan olaylar işlenmiştir. Klasik komedyanın en büyük temsilcisi Aiskhylos'tur. Değil arkadaşlar. Molière'dir. Şöyle Molière diye yazılır. Cevabımız E şıkkı olur. Oyunlarında dekor kullanan ilk tiyatro yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki bu bir bilgi sorusu. Corneille, Racine, Aeschylus, Euripides değil, Sopokles ilk kez dekor kullanmış. Cevabımız A şıkkı olur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Eski Yunan komedisinin tanınmış yazarlarından olan nokta nokta oyunlarında dönemin siyaset adamlarının ve düşünürlerinin yanlış tutumlarını alaya almıştır diyor arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz tabii ki? Aristofanes'ten bahsediyoruz. Daha komik ve alaycı bir şekilde anlatmış. Biliyorsunuz ki milattan önce beşinci yüzyıl olması gerekiyor eski Yunan'da. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi antik Yunan tiyatro yazarlarından biri değildir? Aeschylus, Sopokles, Euripides, Aristofanes onlardan biri. Ama Platon arkadaşlar hangi dönemde? Platon arkadaşlar tiyatro yazarı değil, felsefe alanında biliyorsunuz ki kendini gösteren önemli bir e, filozof. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyıl Fransız edebiyatındaki trajedi yazarlarındandır? Molière arkadaşlar komedi, Shakespeare komedi, Goethe değil, Sopokles değil, Corneille'den bahsediyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? on yedinci yüzyıl Fransız toplumunun gündelik yaşamından aldığı tiplerle kendi çağını aşan bir modern komedi anlayışının kurucusu olmuştur. Evet, modern komedi anlayışının kurucusu diyorsa tabii ki Molière gelecek buraya. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi epik tiyatronun kurucusudur? Shakespeare komedi arkadaşlar. Komedi gelecek aklınıza. Beckett, e, Ibsen, Max Frisch değil, Bertolt Brecht olacaktır epik tiyatro. Dolayısıyla bizim edebiyatımızdaki epik tiyatronun önemli temsilcisi de Haldun Taner. Bunu da unutmayın ek bilgi olarak. Cevabım B.
Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? yirminci yüzyıl tiyatrosundaki eğilimlerden biri de insanla dünya arasındaki uyumsuzluğu hem insanın hem de dünyanın anlamının silindiği noktaya kadar götüren nokta nokta Beckett, e, Ionesco gibi isimler bu tiyatro anlayışının önemli temsilcileridir diyor arkadaşlar. Bir bilgi sorusu olmuş. Uyumsuz diyor. Uyumsuz diyorsa aklımıza hangi tiyatro gelecektir? Absürt tiyatro gelecektir arkadaşlar. E, bunlar şöyle eliyoruz. Absürt yani uyumsuz tiyatro, cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi Molière'in eserlerinden biri değildir? Cimri onun, Hastalık Hastası onun, e, Zor Nikah onun, Kadınlar Mektebi onun, Cromwell arkadaşlar onun değil. Kimindir? Victor Hugo'nun eseri arkadaşlar, biliyorsunuz ki Cromwell adlı oyunun ön sözünde de romantizmin kuramını belirler. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur. Numaralandırılmış eserlerden hangisi diğerlerinden farklı bir yazara aittir diyor arkadaşlar. Otello Shakespeare'in, biliyorsunuz ki hemen yazıyoruz karşısına. Ee, evet Shakespeare. Evet Shakespeare. Kral Lear Shakespeare. Hamlet Shakespeare. Romeo ve Juliet Shakespeare'in arkadaşlar. Ama Antigone'ye baktığımızda antik çağ oyun yazarı Sofokles'e aittir. Şöyle e, Sofokles, dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Romantizm akımının önemli temsilcisi olan Fransız yazar nokta nokta Cromwell adlı tiyatro yapıtının ön sözünde romantizmin kuralları ortaya koymuştur. Cromwell arkadaşlar kimin? Victor Hugo'nun eseri, unutmuyorsunuz. Sanatçının Hernani, Kral Eğleniyor gibi başka tiyatroları da vardır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. E, Molière zaten komedi, Shakespeare komedi, Goethe ve Stendhal değil, Victor Hugo olacak. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi tiyatro ile ilgili bir terim değildir? Jest, mimik zaten tiyatroda var. Dekor var. Kulis oyuncuların üstlerini değiştirdikleri, giyindikleri, süslendikleri yer. Sahne zaten oyunun oynandığı yer. Kavuştak arkadaşlar nakarat mısralara verilen addır. Nerede olur? Türkülerde olur daha çok. Üçer, dörder mısralık bentler üzerine biliyorsunuz ki mısralar eklenerek nakaratlar yani kavuştaklar olur. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olur.